Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizler ile birlikte saklambaç oynayacağız Super Bear Adventure'da. Gördüğünüz gibi ben bir şeye dönüşeceğim. Siz de onu bilmeye çalışacaksınız. Şu an neredeyim? Bilmeye çalışın. Aç. Şu an neredeyim? Bilmeye çalışın. Biraz zorlayıcı. Uçan bir kuş gibi görünsün diye kuşken zıpladım. Şu an neredeyim? Burada bekledim. Şarj problemi. Biraz parlaklığını açacağım. Neyse, bu kısa bir video oldu. 3 tane yaptım. Eğer devamını istiyorsanız yoruma yazın.